Merhabalar, ben Avon Kozmetik'in güzellik eğitmeni Ezgi Sadegi. Bugün size temel cilt bakımı ile ilgili güzel bilgiler vereceğim. Cildimizin sağlığını koruyabilmek için günde iki kere cilt bakımı yapmamız çok önemli. Cilt tipimiz her ne olursa olsun seçeceğimiz uygun temizleyiciyle sabah ve akşam olmak üzere e, yaptığımız temizlikle cildin üretmiş olduğu yağdan, dışarıdan gelen tozdan, e, kirden ve makyaj kalıntılarından arındırmamız gerekiyor. Bu işlem sayesinde e, sivilce oluşumu, tıkalı gözenek ve cildi aşırı kurumaktan da kurtarabiliyoruz. Doğru seçilen temizleyicilerle kullanacağımız maske ve peelinglerin de etkisini artırabiliyoruz. Temizleyicilerinizin etkisini artırmak için yüz temizleme fırçasını dairesel hareketlerle uygulayabilirsiniz. İkinci aşama olarak tonik kullanabilirsiniz. Tonikler özellikle cildiniz yağlıysa, sivilce oluşumuna müsaitse ya da tıkalı gözeneklere sahipse cildin derinlemesine temizlenmesine yardımcı olacaktır. Tonik uygularken cildinizi silmek yerine tampon hareketlerle uygulamak daha doğru olacaktır. Temel cilt bakımımızın üçüncü aşaması nemlendirme. Cilt tipimiz ne olursa olsun nemlendirici kullanımı çok önemli. Temizleyici ve tonik kullanımından sonra cildimizde kuru ve gergin bir his oluşacaktır. Bu durumda nemlendirici kullanmamak cildin daha fazla yağ salgılamasına sebep olabilir. Dolayısıyla sadece kuru ciltler için değil, yağlı ciltler için de nemlendirici kullanımı rutinin ayrılmaz bir parçası haline gelmelidir. Nemlendiricinizi cildinize eşit bir şekilde bırakın. Ardından yukarı ve dairesel hareketlerle uygulayın. Ortalama yirmi beş yaş sonrasında göz çevresi yaşlanma karşıtı ürünlerini temel cilt bakımı rutininize ekleyerek güzelliğinizi uzun yıllar boyunca sürdürebilirsiniz. Kremi yüzük parmaklarınızla elmacık kemikleri ve kaş altlarında küçük vuruşlarla uygulayın. Pınarlara ve göz altlarına getirmemeye dikkat edin. Peeling ve maske kullanmak istediğiniz günlerde cildinizi temizledikten sonra bu ürünleri uygulayabilir, ardından tonik ve nemlendirici ile cilt bakımınızı tamamlayabilirsiniz.